Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Işıkları kapatın ve başlıyoruz. Bakalım neler olacak. O zili çaldı. Lan. Garip bir zil. O kapı açıkmış zaten. İnanılmaz. Ben de ilk defa izliyorum. Hoş geldiniz tekrardan.
Julie.
Julie. Baya büyük bir yer gibi. Misafirliğe mi geldi abi acaba? Olabilir. Bu nasıl bir 1920'den kalma ama.
Julie.
Kimse yok.
Julie.
Kimse yok. Arkadaşını telefonla arayacak, ben kapıda kaldım. Alo. <laughs> Ha, arıyor şu an.
Oh, hi, Sarah.
Kız dışarıda oğlum.
Hey, Julie, I just arrived and I was just at the door. I was wondering if you guys are in.
Oh, hey. Yeah, sorry about that. We had to rush out to grab some last minute supplies for Thanksgiving.
Ben geldim, kapıda kaldım diyor.
The door should be unlocked. Just head inside and make yourself comfortable. We'll be there soon.
Boşuna bekleme falan diyor kız da.
Promise.
Kapı açıktı, ben de girdim.
Wondering if <laughs>
Oh, that's fine. We left it open for you.
Türkçe'ye çevirmeye çalışıyorum.
Go on in and get settled. We'll be there soon.
Oh yeah, that's actually open. All right then, take your time.
Kız güzelmiş bu arada.
I just got myself in. See ya, bye bye.
Aa, içeri girdi lan. İçeri girdi manyak. Bakalım. İçeri girenleri not defterine kaydediyor.
Wow.
Bu arada ben de ilk defa izliyorum. Ablamız meraklı. Mavilere.
Wow. It's too big.
Stupid. Kahve çok şekerliymiş.
Bu arada her videoda abonelerimin ismini okuyorum. Abone olan bir kişi Yağız Kahraman. Abone olduğun için teşekkürler. Bir dahaki videoda ismini okunsun istersen ışık gözümü aldım. Abone ol, ismini bir dahaki videoda okuyayım. Devam. Evet. Devam ediyoruz. Hayır. Çok büyük bir masa. Kaç kişi burada yemek yer? İnanılmaz değil mi? Şu an tüylerim ürperdi. Çünkü ev çok, çok inanılmaz. Ne olacak acaba? Bu arada Amerika'da çekilen bir film. Amerikan Rüyası da diyebilirsiniz <laughs> aslında zamanda. Kadın şu an bayağı tatlı yani. Dergi okuyor. Piyano çaldı. Ama bir şeyler olacak belli ki. Ne oldu? Oğlum ne oluyor lan? Ama sonunda ne olacak şu an merakla bekliyorum. Aa, uyuyakaldı. Ding dong. Yemek masasının oradaki şeyi çalıyor. Öyle duydum yani şu an. Bakalım ne olacak. Gitme işte ya, gitme.
Kaç tane oda var abi? 15.000 tane. O yemek hazırlanmış. Ortada da saat var. Nasıl olabiliyor ya? İzliyoruz arkadaşlar. Ne oluyor abi? O tablo. Ne oluyor abi? Ha, kızı evin sahibini arıyor. Yemek masası ne alaka değil mi? Aa bak yine. Aa yine çaldı. Ne oluyor lan? Aa bu sefer ışıklar da var. O. Yanan sönen ışıklar da var. O ne lan? Arkadaşlar korkan kapatsın videoyu. Aman tanrım. Aman tanrım. Onun lan Drakula mı bu? Ne bu? Aman tanrım. Kaç kaç kaç. Yerde yok ki. İnanılmaz. Oğlum her yerden geliyor. Bakalım sonunda ne olacak? Of of. Tüylerim ürperdi. Kitle orayı. Lan kapıyı kilitle. Oha burası neresi? Yatak odasına geldi. Lan kimin yatak odasına? Manyak. Lan kapıyı açıyor. Ev sahibini ara, ev sahibini ara. Alo. İçeri giriyor. İnanılmaz şu.
Julie.
Şu an inanılmaz.
Julie.
Alo.
Julie, where are you?
Alo. İyiyim, sen nasılsın?
Julie, Julie, somebody no.
Kapıyı açıyor şu an.
Where are you? Please come.
I'm so sorry, but we have a tradition on Thanksgiving.
Ben üzgünüm.
We have to feed her every year.
Ne oluyor lan?
If we don't feed her, she comes for all of us.
Oğlum kız ağlıyor. Aa, içeri girdi. Yemin ederim içeri girdi. Arkadaşlar. Like atın. Düşünsenize böyle bir şatoda yaşıyorsunuz. Evet, izledik, ben bayağı beğendim. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Daha çok video çekmem lazım. Hoşça kalın. Bay bay.